Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video aklınızdaki kişilerin size karşı anlık düşünceleri neler? İlişki durumu farksızını alıyorum arkadaşlar. Yani kolektifin enerjisiyle alacağım. Yani sevgili olabilirsin, ex olabilirsin, böyle muallakta bir ilişki olabilir, belirsiz bir ilişki olabilir ya da aranız limonu olabilir. Hiç fark etmez. O kişinin size karşı düşünceleri neler, ne yapmak istiyor, hangi bilinçaltında size doğru geliyor. Hemen bakalım ve deste seç yapıyoruz. İki destem var bu sefer. Birinci deste mavi destem, ikinci deste siyah destem. Seç desteni, o kişini düşün, ismini 3 kez aklına getir, söyle. Hangisi gözüne çarpıyorsan onu al, kabul et. Mavi deste mi, siyah deste mi? 1, 2. Seçtiğini düşünüyorum. Haydi başlayalım. Birinci desteği seçenler. İlk önce aklınızdaki kişinin 3 kez ismini söyleyin. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Yani bunu ne zaman izliyorsan o zaman için geçerli. O kişinin size karşı düşünceleri. Tabii ki de kimlere abone olan olacak, beğenen, yorum yapan benimle aynı enerji, aynı frekansta olanlar için geçerli. Hadi bakalım. Eğer onun ismini 3 kez söylediysen ben de niyetimi alıyorum. Şu anda bu videoyu dinleyenlerin, aklındaki kişilerin onlara karşı anlık düşünceleri neler? Kartlarım en doğru bir şekilde bana yol göstersin, ışık olsun. İlk önce ne? Bilinçaltı, yani size söyleyemedikleri, söylemek isteyip de söyleyemedikleri, düşündükleri. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Yani şu anki enerjisi bilinçaltında seni düşünen, aklından çıkmayan bir enerjilerde. Çok güzel başladık. Öbürüne bakalım. Bir tane daha alalım bakalım ne düşünüyormuş. Seni unutmadım, unutamıyorum. Bu sanki böyle ayrılar için gibi oldu. <laughs> Hani küs, ayrılara geldim. Hadi bakalım. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Aa. Evet, bilinçaltında ne var bu destede? Her gün her gece seni düşünen, aklından çıkmayan, seni unutamayan, kimsenin senin kadar onu seveceğini ya da düşüneceğini, olmayacak. Yani senden başkası onu sevemez, senden başkası onu düşünemez ya da senin gibi bir ilişki yaşamayacak bir insan olarak düşünüyor. Bilinçaltında varsın. Bu birazcık hani biraz pişman. Ayrısınız. Hafif de limoni de olmuş olabilirsiniz. Böyle bir enerjilerde. Hadi bakalım. Ya da yeni yeni barıştınız. Ya da kıymetinizi anlayacak. Hadi bakalım. Hemen niyeti alalım zamansız zamana. Aklınızdaki kişilerin sizlere karşı anlık düşünceleri neler? Hadi bakalım. Şimdi hemen bir bakalım. Oo. Bir öfke, böyle inatçı, öfke dolu bir insan ya da aranızda dengenizi bozan durumlarınız varmış. Bu insan hani dik başlı, egoist, bildiğim dedik insan böyle eyleme geçecek. Eğer ayrıysan bu insanın bir eylemiyle karşılaşacaksın. Simurg biz sevgiliyiz diyorsan aradaki öfkeli konular, dik konular, egoistçe tavırlar ya da bencilce tavırların biteceğini gösteriyor. Bir kez bu düşüncelerde artık seninle o böyle mutlu, mesut günlere girecek, girmediyse hafif biraz inat, gurur yapıyor. Sen de birazcık sözlerine dikkat et diyorum bak. Mesaj atarken bu kişi sana karşı hani böyle inatlaşması ya da ayrıldıysanız küsmesi, inat yapmasının sebebi senin sözlerin. Sözlerine biraz dikkat et. Biraz dik konuşuyorsun. Kıskançlıkların da var. Seni çok kıskanç olarak düşünüyor. Bunu da bil. Böyle üçüncü kişilerin lafına gazına gelme. Hani senin böyle üçüncü kişileri lafına gazına geldiğini düşünüyor. Çünkü düşüncelerini soruyorum. Ama bunları aşabileceği bilmek için sana tutkuyla yaklaşacak olan bir insan var. Sakın aranıza üçüncü kişileri sokmayın. Eğer biz ayrıldık Simurg, neden ayrıldık dersiniz bir üçüncü kişi etkilerinden dolayı ayrıldığınızı söyleyebilirim. Peki ne düşünüyor başka? Baba ayrılık enerjili bir bu deste. Diyor ki evet ben çok sinirliyim, çok agresifim, çok inatçıyım, pişmanım seninle tartıştığıma, seni üzdüğüme, ben seninle iletişime geçeceğim diyor. Bunun bir iletişime geçme enerjisi var. Eğer aranızda bir iletişim varsa dikkat edin, tartışacağınız konulara dikkatli olun. Böyle takıntı geliştirmişsiniz arkadaşlar. Size karşı bir bağımlılığı var. Onu da söyleyebilirim. Çok kafaya takıyor, çok bağımlı, çok takıntılı bir insan.
Yani biraz ilişkisi olanlar dikkatli olsunlar. Hani böyle bir yalana dolana gelebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sakın laflara inanmayın. Bu insan sizi çok muhteşem gören bir insan. Çok güzel gören bir insan. Bu kadar takmayın. Eninde sonunda ayrılar için iletişim olacak. Sevgililer için bir böyle tartışmalı düşünceler var. Birilerinin laflarıyla dolduruşa gelecek ama siz lütfen sözlerinize dikkat edin. Çünkü bu insan sizi muhteşem görüyor. Muhteşem görüyor. Sizi sürekli düşünüyor ki öyle de çıktı. Ama böyle sanki söze gelmişsiniz, lafa gelmişsiniz, birilerinin laflarıyla sakın ilişkisi olanlar tartışmasın, inanmasın. Ayrı olanlarsa bu hengameli durumdan çıkacaklar. Bu ay içerisinde hatta size adımları bile olabilir diyorum. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Hatta bu enerjiye dahil olmak için ne olacak? Onun isminin baş harfini yaz ki bu videoda mühürlensin o arkadaşlar, size gelsin. Dediğim gibi ilişkisi olanlar mutlaka ama mutlaka böyle üçüncü kişinin laflarına, sözlerine sakın takılıp da kavga, dövüş çıkartmayın. Bu yüzden ayrı olanlar sizinle birli vakitler çıktı. Yani bir ay içerisinde olabilir, bu ay içerisinde olabilir. Mutlaka bir adımı görecek, sizi muhteşem gören bir erkek bu. Zaten de unutmamış, unutamıyor. Biraz bu limonilere, ayrılara geldi. Şimdi ikinci destemize geçiyorum. Zaten kolektifin ağırlığı belki de bu. Hadi bakalım ikinci desteği seçenler için zamansız zamanı niye alıyorum? Aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında neler var? Hemen bakacağız. Duygularımdan emin değilim. Oo, hayırdır? Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Aa, ne oluyor? Aa, şu an bir ilişkiye hazır değilim. Ay bu desteği seçenler, hayırdır? Bu ne? Duygularımdan emin değilim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Bu tamamen kopmuş bir ilişki ya da derin kavgalar olmuş. Bunun bilinçaltı baya baya sıkıntılı.
Şu anda sanki ne yapacağını karar veremeyen, biraz yalnız kalmak isteyen bir enerjilerde. Hadi bakalım. Başka sizin hakkınızda anlık düşüncesine bakalım. Zamansız zamana niyet alıyorum arkadaşlar. Bu desteği seçenlerin aklındaki kişilerin size karşı anlık düşünceleri neler bir bakalım. Bakalım. Ya o tutkulu bir insan niye bu kadar yol alamadığınızı, işte yalan söylediğinizi, yarım kaldığınızı, şüphelere düşmüş. Bu kadar tutkulu bir insana ne olmuş böyle? Siz de biraz kırgınsınız. Yani kırgın, üzgünsünüz. O da çok yorgun. Araya böyle şey gibi olmuş arkadaşlar. Zaten bu liste tamamen ayrı ayrı olmak üzere olanların destesi gibi olmuş. Bu insan hem yorgun hem öfkeli hem böyle yanlış düşüncelere kapılıyor. Siz ondan istediğiniz, eğer bir sevgiliyseniz ilgi göremiyorsunuz. Hay Allah. Neyse, toparlanacak. Siz çok özlüyorsunuz onunla olan günlerinizi ama o da adımını atacak. Merak etmeyin. O biraz kafasını toparlasın. Bakın, ilişkisi olanlar çok şüphelere düşmüş bir insan bu. Önünüzü göremiyor. Duyguları karışmış. Ne yapacağını bilemiyor. Sizse ayrı da olsan, ilişkin de olsa eski günleri arıyorsunuz. O mutlu günlere dönmek istiyorsunuz ama bilin ki bu günlere döneceksiniz. Zaten kadersel bir takım olaylar ya da böyle bir süreçteyseniz kaderiniz dönecek. Ben size söyleyeyim. Şu an bir iletişimimiz yok Simurg. Bu desteği seçenler düşüncesinde iletişim arama var mı diyorsanız evet var. Kader zaten ayarlayacak bunu. Bazı dengesiz durumlarınız var. Bunlar dengeye ulaşacak. Konuşmanız lazım. Çok büyük hayal kırıklığına uğramışsınız. Çok büyük beklentilere girmişsiniz ama mutluluk kapınızda. Hiç üzülmeyin. Bunun biraz bilinçaltı karışmış. Sadece bekleyin arkadaşlar. Sizi bekleme enerjilerine sokacak. Eğer siz beklemezseniz, siz sürekli umarsanız size ayrılık kapısı açılır.
Onu biraz kendi halinde bırakın. Ay Simurg biz ayrıyız diyorsanız uzun bir süredir ya da bekliyorum zaten diyorsanız adımı olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Sadece bunun dengesini bozan olaylar olmuş. O adımdan sonra zaten küsseniz barışıyorsunuz, işte geri dönüyor, buluşuyorsunuz ama şu anda kaotik bir dönemde siz de inat gurur yapıyorsunuz. Merak etmeyin, biraz sabır gösterin, bu kafasını toplasın. Bunun dengesini bozmuşlar ama sebepsiz değilsiniz. Kendi durumu da olabilir. Bunu bilin. Deyin ki ben bunu bekleyeceğim. Adım ne zaman derseniz 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 6. ayda kavuşmak, birleşmek, ilişkinizin toparlanması, artık ne istiyorsanız o yalnız kalmaya ihtiyacı olan, duygularından emin olmayan insan özlemle size adım atacak. Biraz sabır gösterin bu destedekiler. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Yorumlara da o kişinin baş harfini yazıp mühürleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.